Selam dostlar, Valar'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Poco ile tüm bölümleri oynayacağız. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Tek hesaplaşma modunda bu hani can götüren hesaplaşma modunu oynuyoruz. Biraz da Poco'yla yargı dağıtalım. Ben Poco'yu sevmiyorum. Arkadaşlar Poco bir saattir oyalamaya çalışıyorum. Anca alabildik. Lan şeyden gittik ya. Evet arkadaşlar, Poco'yu da hemen elmas kapmacaya geçelim. Alt madendeyiz. Abone olun, like atın ve abone olun, like at ve yorum at koçum. Hadi.
Feel the power of music.
Lan. Hadi. Aa, şurada bir tane Poco gördüm. Poco. Gel. Yanlış yere attık ya. Zıngırdat bir şeyler Poco. Çabir onun arabası da oynayalım be. Gel lan Alperen. Yargı böyle dağıtılır moruk.
Hesaplaşma tek. Dostlar abone olun, like atın ve yorum atın. Paylaşın arkadaşlarınızla ya. Şu kanalı büyüteceğim. Uğraş veriyorum. Evet arkadaşlar çok hızlı öldüm. Olmadı. Poco ile yapamıyorum arkadaşlar. Poco'yu sevmiyorum. Özellikle Tekirdağ, Edirne tarafındaki roman havası çalan çalgıcılara benziyorlar ya. Poco ile oynayamıyorum.
Feel the power of music.
Sen bir de Poco. Messi miyim be? Nasıl gol attım gördünüz mü? Top kimde? Gel.
Wow, dude!
Ben oradan gol atmıştım abi. Siz atamıyorsunuz ya. Atamıyorsunuz.
Let's get this party started.
Kikita gol attı. Evet, Kikita dostum güzel olsun. Poco ile oynamayı beceremiyorum her zaman gibi. Ödül avı, kurak sezon. Dostlar abone olun ve beğenin. Dilimde hala abone olmamışsın.
Let's get this party started.
Video açıyorum abone olmuyorsun. Senin yaptığın alçaklık.
Ah, on altı olduk.
Too bad, man.
Ulan yıldız oyuncu olmuşum. VALAR Poco ile yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. Hangi bölüm kaldı? Soygun. Birazcık da soygunda çatışalım.
Give me a beat.
What do you do?
Still friends. Not cool.
Öldük lan, öldük lan. Olmuyor böyle şey.
Give me a beat.
Oğlum adamlar aldı lan kasayı. kırk, otuz dokuz oldu, yardıma gideyim bari. sıfır sıfır.
Give me a beat.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle oldu. Ne yapalım? Beceremiyorum Poco işini. Becerebilen de zaten yoktur büyük ihtimalle. Ben beceremedim. O yüzden arkadaşlar abone olun ve like atın.
Bir dahaki video gelene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere. Ben VALAR.